Buraya uzun bir yoldan geldim. Daha uzun bir yolum var.
Ne kadar kaldı otele?
Daha var.
Bu hikayenin sonu nasıl bitecek bilmiyorum. Ama nasıl başladığını biliyorum. Bu hikaye Ömer'le başladı. Ömer'in ona abilik eden bir arkadaşı vardı. Ne zaman darda kalsa yardımına koşardı. Adı Ali'ydi ama mahalleli onu lakabından tanırdı.
Manyak mısın sen oğlum? Bir yandan yüzüme güleceksin, bir yandan eller kollar uslu durmayacak. Hadi lan oradan. Sen benim lakabımı duymadın mı hiç?
Ali Bey, ben sizi çok iyi tanıyorum. Siz bu gazinonun güvenlik müdürüsünüz.
İşimi sormadım kardeşciğim. Lakabım nedir?
Ali Bey, benim şeyim var, tansiyonum var. Vallahi billahi düşer kalırım buraşta. Yeminle.
Lakabımı söyle lan.
Kerpeten Ali. Lan ya yapmayın, yapmayın, bırakın, ha, bırakın.
Ömer'in çocukluktan ayrılmaz bir dostu vardı. Kankası, başının belası Cengiz.
Eyşan Hanım yukarıda sizi soruyor.
Son bir el geliyorum.
Bugün şanslı günümdeyim de.
Bir de Ömer'in deliler gibi sevdiği, sırılsıklam aşık olduğu, uğruna canını vereceği bir kız vardı. Eyşan.
Günaydın Eyşan Hanım.
Günaydın.
Eşinize haber verdim.
Son bir el daha oynayıp geliyor mu?
Evet.
Bugün şanslı gününde miymiş?
Nasıl yapıyorsunuz Allah aşkına? Hayır, alışamadım cidden. Herkesi kitap gibi okuyorsunuz ya.
Herkesi değil Aylin. Sadece beni sevenleri.
Günaydın Eyşan Hanım.
Günaydın. Kral Suite'ine gelecek olan misafirimiz Ezel Bey geldi mi?
Hayır efendim, birazdan gelir.
İlk defa otelimizde konaklayacak, memnun ayrılmasını istiyoruz. Otelden de kumarhaneden de.
Anladım Eyşan Hanım.
Özel bir isteği?
Var aslında, şey istemiyor. Odasına kendisinden habersiz girmesini istemiyor. Özellikle yardımcısı iletti.
Tamam. Misafirimiz pek bir gizemliymiş.
Ömer iyi çocuktu. Ama fena bir kusuru vardı. İnsanlara fazla güveniyordu. Sırf seviyor diye onları tanıdığını zannediyordu. Eğer geriye dönüp söyleyebilsem söylerdim. Ömer derdim, her ihanet sevgiyle başlar.
Hoş geldiniz efendim.
Benim adım Ezel. Buraya intikam almaya geldim.
Affedersin. Affettin mi?
Tabii affettim. Sen Cengiz Atay'sın. Seni affetmemek mümkün mü?
Öyle. Değil mi? Şeytan tüyüm var benim. Değil mi?
Öyle.
Sen aslında pek bir aşıksın bana. Değil mi? Benimle cehenneme bile gelirsin. Değil mi?
Onu yaptım zaten. Daha zor bir şey bu.
Bu akşam oyuna gelecek misin?
Erken yatarım herhalde.
Ne olur gel. Senin için oynayacağım bu gece. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Of ya. Ne güzelmiş. Neydi bu?
Foie gras de canard.
Evet süper. Ne yani?
Şarapla tatlandırılmış kaz ciğeri. Hayvanları zorla şişmanlatıyorlar. Sonra karaciğerleri yağlanınca kesip alıyorlar.
Çok kötüsün Ezel.
Eğer güzel şeyin bir bedeli var.
Bir daha seninle yemeğe inersem iki olsun. Şıkır şıkır giyinmişim. Keyif yapacağım şurada. Ne oldu? Ezel? Ezel iyi misin?
Bu senin emanetin. Evlenirken babam vermişti bana. Verirken de demişti ki bir söz ver bana. Bunu oğluma vereceksin. Ona da anası vermiş. Ben sözümü tuttum oğlum. Sen de aynını karınına diyeceksin.
Güzel annem benim.
Hadi git, hadi git. Yerinde duramıyorsun zaten. <laughs>
Abi? Nereye gidiyorsun?
Geleceğim akşama, ne oldu?
Ya abi gitme sen. Hem kötü rüya da gördüm.
Bir yere gitmiyorum, akşama geleceğim.
Abi. Abim döndü bize baktı. Şimdi gidiyor.
Artık dönüşü yok.
Cengiz doğru diyor Ali. Tamam mısın?
Vay be Cengiz. Neymişsin lan sen?
Usta, ben bu işe tek başıma gir... Gel ya, bir kurtar beni gözünü seveyim.
Ne oldu?
Hadi size kolay gelsin.
Eyvallah.
Eyvallah.
İyiliğimi kuruttular herifler.
Ya bende kafa yok ki. Delikanlılık yaptık, bu ite kefil olduk. Alacaklısı bize çöküyor.
Yeni bir durum yok yani. Sen ne gülüyorsun lan öyle?
Ne oluyor lan, ne var?
Babamlarla konuştum. Eyşan'a gidiyorum. Evlen ben de diyeceğim.
<laughs> Vay aslan kardeşim benim. Kaptırdın kuyruğu demek. Tebrik ederim.
Sağ ol.
Aptallaştı bizimki ha. Alo. Sarılsana oğlum Ömer'e.
Canım kardeşim benim.
Sana bir şey göstereceğim. Eyşan, seninle bir ömür geçirmek istiyorum. Benle evlenir misin? Allah'ım yardım et.
Evet.
Oyun başlıyor efendim. Buyurun lütfen.
Cengiz.
Eyşan Hanım.
Hazır mısın?
Ali abi, bugün biraz erken çıkabilir miyim?
Sebep?
Eyşan'a söz verdim. Onu bir yere götüreceğim.
Cengiz dün bir şeyler diyordu. Ondan duydum. Senin niyet ciddi galiba.
Ciddi.
Ya bırak oğlum, ne zorun var lan hayatının baharında. Tamam bizim Eyşan iyi kız, hoş kız da bu yaşta geçim derdi, çocuk zır zırı. Manyak mısın oğlum?
Ali abi. Abi ben aşığım o kıza.
Oğlum sen bir duygusallaştın şimdi, beni öpmeye falan kalkma da. Tıt.
Bir gün delireceğim. Basıp gideceğim bu anasını sattığımın mahallesinden. Ulan.
Kolay gelsin.
Vay Olgun.
Hoca ne haber?
Eyvallah.
Kardeş, sen geç benim arabanın yağını değiştir.
Lan elin dursa ayağın durmaz be oğlum.
Ne gülüyorsun lan? Komik bir şey mi var?
Yok, ondan değil abi.
Yenisin herhalde burada. Sen kimsin benim suratıma güleceksin lan?
Yok, yanlış anladın abi.
Konuşma lan. Sen git arabaya bak. Ulan dağdan geldiniz İstanbul'da kendinize benzettiniz anasını satayım. Hay hoca, senin oğlan yeni galiba.
Ha. Senin araba canavar yine.
Oğlum sen beni caddede göreceksin. Bütün karıları peşime takıyor Allah sizin.
Doğrudur. Aa bak fena çizilmiş lan burası.
Yapma lan. Neresi?
Bak burası.
Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun?
Ali abi!
Senin takımlarını bir elden geçirelim mi hoca? He? Bir daha bir edepsizliğini görürsem sana bir 100 beygir daha takarım. Buradan pati yapar kalkarsın. Anladın mı hoca? Anladıysan salla silecekleri.
Sen öldün lan. Öldün lan sen. Öldün lan sen.
Seni burada tanıyorlarmış ya. Beni de tanırlar. Lakabım ne biliyor musun? Kerpeten Ali. Niye çaktın mı?
Abi ya iş aldın başına benim yüzümden. Kerpeten Ali ha?
Sen hala burada mısın lan? Hadi kop. Şöyle kıyak bir yere götür manitayı.